Efendim transfer sezonu bitmek üzere. Biz de İhsan'la beraber oturduk.
Gece birlere kadar.
Gece birlere kadar transfer sezonunun en çok konuşulan isminden neler konuşabiliriz diye düşündük.
Evet.
Hayır, Osimhen değil.
Rabiot'un annesi.
Rabiot, evet, Rabiot'un annesinden konuşacağız.
Evet.
Başlıktan da anladığınız üzere tarihin en ünlü annelerinden <laughs> bahsedeceğiz sizlere.
<laughs>
Niye böyle bir şey yaptık hiçbir fikrimiz yok. Tamamen goy goy amaçlı, canımız sıkıldı, böyle bir podcast yapalım dedik.
Ya yani 3-4 gündür Twitter'da gördüğüm tek şey Rabiot'un annesi.
Rabiot,
Rabiot'un annesiyle görüşmeler devam ediyor. Rabiot'un annesi işte teklifi şu kadara çıkardı. Yok işte şu kadar indi. Pazarlık şu kadar falan filan. Derken aklıma şey geldi benim. Yani bir insan başka bir insanın kariyeriyle, hayatıyla anca bu kadar oynayabilir.
evet.
Yani adam Şampiyonlar Ligi'nde de oynayamayacak, UEFA'da da oynayamayacak yani en azından Ocak ayına kadar.
En azından.
Dolayısıyla bazen sizi çok sevdiğinizi düşündüğünüz insanlar size en büyük zararı verebiliyorlar. Bunu da Rabiot örneğiyle yaşayarak gördük ama tarihte de benzer örnekler var.
Var. Rabiot'un annesiyle yatıp kalkıyoruz. Fiili anlamda değil arkadaşlar.
<laughs> Allah korusun.
Öyle bir şey değil. Normal o tip de nedir neyse. Tarihte ünlü anneleri konuşalım dedik biz de.
Yo, ünlü anneleri böyle şey yani daha böyle nasıl diyeyim dominant anneleri işte.
Dominant işte hani işte göreceksiniz birazdan bahsedeceğiz.
Hürrem, Kösem.
Ben bunları bir de <laughs> liste yapacağım.
Evet, özel isimler var. <laughs> Aynen.
Ona göre hani hangisini izlemek istiyorsanız oradan başlayabilirsiniz. Neyse başlıyoruz o zaman. Ben
Süleyman'la başlayalım mı? Süleyman, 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 Süleyman.
Sülüma öyle mi nasıl diyordu?
Sultan Süleyman.
Neyse.
Süleyman demesi lazım normalde.
Süleyman. Ama o Ukraynalı, Balkan değil ki.
Süleyman diyor ama Süleyman. İşte çok fark etti.
Süleyman.
Aynı şey diyalektik yani.
Belki o zaman fark ediyordur. Belki o zaman fark ediyor. Diyalektik felsefe.
Neyse.
Neyse. Hürrem'den başlıyoruz efendim.
Roxanne.
İkinci Selim'in validesi
Ve kimin eşi? Direkt nikahlı eşi yani.
Kanuni'nin eşi bayan, hatta <laughs> nikahlı eşi. Normalde padişahlar nikahlanmaz Kanuni'ye kadar, cariyeden bir çocuk peyda ederler.
Nikahlı diyorum ya işte. Cariye.
O da tahta çıkar varis olarak, şehzade olarak.
Evet.
İlk konumuz Hürrem Sultan. <laughs> Kendisini yıllarca tanıdık, bildik. Ancak Meryem Uzerli'nin
Evet. Çok güzel oynadı. <laughs>
<laughs> dizide de çok güzel oynadı.
Dizide de çok başarılıydı.
Kendisini çok güzel takip ettik. O da güzel bir diziydi. Hürrem Sultan olarak Meryem Uzerli'yi biliyoruz. Meryem Uzerli'yi seviyoruz.
Evet.
Hatta Meryem Uzerli'ye yolda Hürrem Sultan diyenler de varmış.
Evet. Bilmiyorum, seviyoruz mu Meryem Üzerli'ye? O kadar hakim miyiz mevzuya?
Ya kadın diziden ne diye çıktı? Ben ne sendromu yaşıyorum? Tükenmişlik sendromu yaşıyorum dedi, çıktı.
Tükenmişlik. Ha, o muhabbet hatırlıyorum. Evet.
Onun yerine de öyle oldu.
Ha öyle mi olmuştu? Bak o bende gitmiş.
Ben tükenmişlik sendromu yaşıyorum dedi, çıktı.
Ha.
Yerine de
Mine Tugay mı geldi?
Yok be, nerede?
Ha.
Keşke Mine Tugay gelseydi. Şeyde neydi? Adını Feriha koyduğumda Feriha'nın annesini oynayan bayan geldi.
Ha. <laughs>
Adını bilmiyorum kadının. Ünlü bir oyuncu, adını bilmiyorum ama oradan hatırlıyorum.
Adını Feriha'nın annesi koydum.
Aynen öyle.
Tamam.
Feriha'nın annesi o oynadı. Devamında da.
Bak orada da bir anne var. Rabiot'un annesi gibi.
Evet, yine Rabiot'nun annesi.
Evet.
Bugün çok annelerden bahsedeceğiz.
Bu da evet ikinci Selim'in annesi gibi.
Kendisi oğlunu aslında tahta geçirmeye çalışıyor sürekli. Şehzade Mustafa'yı yedi kadın ya. Düşün yani o derece nasıl bir...
Evet ya. Zahit bizi tan eyleme türküsü eşliğinde gerçekleşen o Türk dizi tarihinin <laughs> sahnesi.
Aynen. Transfer döneminin efsane sahneleri. <laughs>
<laughs> Hepimizin böyle gözyaşının pıt diye aktığı o sahne. Gerçekten ya bilmem illa vardır ama Türk dizi tarihinin en efsane sahnelerinden biridir.
Sahnelerinden evet.
Böyle yukarıdan kamera alır falan filan.
Bayağı iyi.
Şarkıyla da çok yani türküyle de çok böyle uyumlu. Ama oğlunun mürvetini göremiyor.
Göremiyor. 50 küsur yaşlarında ölüyor.
Aynı aynı Rabiot'un annesi gibi.
Herif hala gidiyor öyle. <laughs>
<laughs>
UEFA'da göremiyor oğlunu. Bize ne kardeşim, verseydi Rabiot'nun annesi.
Hakikaten ya.
Rabiot'nun annesi neyse.
<laughs> Adı ne kadının bu arada hiç araş?
Veronique Rabiot galiba.
Veronique.
Veronique Rabiot diye bir kadının adı hakikaten burada kadının adı yok romanda da.
Kadının adı yok. Rabiot'un yani kadının adı yok. Rabiot'un annesi.
<laughs> Rabiot'un anası. Devam ediyoruz. <laughs> Göremeden gidiyor kadın bak mürüvveti. O kadar sen çabala, kumpaslar kur, ayak kaydır falan.
Mürüvvetini görüyoruz. Evet, ayak yap, oyun yap, bir şey yap. Ya işte ya Allah var.
50 küsür yaşında Mortingen Streise.
Ya <laughs> göklerden gelen karar var.
Ya kardeşim, Bıldır'da yediğin hurmalar gelir neticeni tırmalar.
Evet.
Devam ediyoruz o zaman Kösem'e geliyoruz.
Kösem.
Aslında bak Kösem'e ne dizi yaptılar biliyor musun? İzlememişsindir sen.
Yok. Ben diğerini de izlemedim bu arada.
O da Muhteşem Yüzyıl.
Sadece <laughs> Mustafa'nın sahnesini biliyorum bir tek onu.
Ya işte ama onu daha çok duydun çünkü.
Ha bir de şey biliyorum, dur unutma. Hani İbrahim Paşa gelip <laughs> zam istiyor ya maaşına. Bu da işte diyor ya işte Davut Paşa işte şu kadar falan alıyormuş işte.
Onu bilmiyorum onu.
Ha diyor. Bu da diyor işte Bre İbrahim Paşa onlar İstanbul'u fethetti falan. Koyarsın sen o sahne şimdi abi.
Bulursam hatırlatma. Ya bakarım, bulmam lazım.
Bulursun tabii. Aynen.
Tabii telif yemezsek. Aslında bu da Muhteşem Yüzyıl. Devam ediyor zaten seri. Ha, Kösem, Muhteşem Yüzyıl Kösem diye çektiler onu.
Allah Allah. Ha şey.
Bu aslında bu da güzel ha. İzlemeni öneririm. Ben böyle şeylerine bakıyordum. Ne derler?
Oğlum daha Yüzüklerin Efendisi'ni izlemedik ya.
Kesitlerine bakıyordum.
Ha.
Kesitlerine bakıyordum. Başarılı ama işte şeyin gölgesinde kaldı. Muhteşem Yüzyıl.
O kaç sezondu?
İki mi? İki sezon, 2,5 sezon olabilir.
Aa, onu da uzatmışlar yani.
Yani iyiydi yani. O da şeye kadar var mesela.
Aa. Sadece Kösemi. Bu arada Tarih Vakfı Yayınları'nın çok güzel bir kitabı vardır.
Ama
Onu koyarız buraya. Madem o kadar kitap içerikli yapıyoruz.
tamam, eklerim.
Kadın Sultanlar diye.
Aa evet.
Çok güzel bir kitaptır işte yani işte Turhan Sultan falan böyle bir sürü işte şey Haseki Sultan, Pertevniyal Sultan hepsini böyle şey anlatır.
Ha iyi, onu eklerim.
O kitap önemli. Ben hatta sana da şey diyecektim. Gelirken getireyim onu. Tam şeye döndüm ben, Murat Bardakçı'ya döndüm.
Ay ay.
Bölüm başka yere gidiyor şu anda.
<laughs> Evde bulamadım.
<laughs>
<laughs> Neyse biz Kösem'le devam edelim. Onun da özelliği yine ama o mürvetini görüyor.
O görüyor. Hatta iki tane çocuğu var.
<laughs> Hatta iki tane.
Hatta dördüncü Murat da İbrahim. Sultan İbrahim. Crazy İbrahim.
<laughs> Aynen.
Deli değil adam da neyse biz deli diyebiliyoruz. İki tane de oğlunun şeyini görüyor. Yani Valide Sultanlık yapıyor.
Bu arada iki oğlunu gören bir o var benim de.
Bir o var galiba. Abdülmecit'in değil. Onların hepsi ayrı ayrı çocuk değil mi?
Ayrı ayrı. Ayrı ayrı.
Anladığında şey. Yani benim bildiğim bir
Kardeş ama aynı şey, anneler farklı.
benim işte şey benim bildiğim bir tek o. Kösem'de iki çocuğu. Dördüncü Murat da 28'de ölüyor.
İnşallah offside'a Evet, inşallah offside'a düşmeyiz.
Şeyi bilmiyorum. Diğerlerini bilmiyorum ama benim bildiğim tek.
Neyse. Evet. Eğer düştüysek de araştıracağız arkadaşlar.
Yazın kardeş.
Yok, onlar yazmadan biz açıklama kısmına ekleriz yani.
Ha biz yazalım diyorsun.
Hiç ona bir bakarız yani.
Peki.
Abi adam 28 yaşında ölüyor ama öyle bir taht şey var ki Bağdat'ı falan alıyorsun.
14 sene. Tak. Var.
Ne bileyim Topkapı Sarayı'na bir şeyler yapıyorsun.
Yapıyorsun.
Sonra gidiyorsun böyle hala bugün bile adınla anılan yasaklar koyuyorsun.
28 yaşında ölüyorsun.
Evet abi biz 28 yaşında ne yapıyorduk lan?
Milliyetteydik. O Çağlayan'da.
Milli ol dedim böyle dedim. Ne diyorsun lan?
Aman.
<laughs> Hoca!
Oo. <laughs> Yani şey nasıl diyeyim, diziden de bahsedeyim bir yandan. Aslında dizi de iyi. Şeye kadar anlatıyor. İkinci Osman'a kadar anlatıyor. Ondan sonra işte tahta Murat geçiyor.
Hı.
Ahmet'i anlatıyor. Birinci Ahmet'i anlatıyor. Kendisi birinci Ahmet'in karısı.
Hı hı.
Kösem. Bayağı saltanat sürüyor. Hürrem'in yapmak istediğini aslında Kösem yapıyor.
Evet.
Yani bayağı da ihtiraslı bir bayanmış kendisi.
Evet. Evet.
Buradan da konuyu atlıyorum. Kime geliyorum? <laughs>
Bir de yine uzun bir taht süresiyle kalbimizde taht kuran Kraliçe 2.
<laughs> Elizabeth.
Elizabeth'e.
Kadın var ya ölmedi. Öldü de yani o öldü de ha öyle diyelim.
<laughs> Öldü de kalbimizde yaşıyor. Ha. Değil mi? Babaannemiz, hepimizin babaannesi.
<laughs> Ha bir de o var.
<laughs> Aynen.
Babaannem böyle yaptı. La.
Bulaşık yıkıyor şeyde, Zeytinburnu'nda babaanne <laughs> aynen.
<laughs> Pişi yapıyor. <laughs> Köyde pişisini yapıyor.
Şey yok şey, cenaze izlerken pişiyor ama babaannesi yani.
Ha
Abi çok enteresan ya.
kadın
Yok kadın değil, bu kafalar çok enteresan. Yoksa kadın yaşadı yaşayacağını.
abi hakikaten sana ne
<laughs> Londra'ya dikti Jübile Köprüsü'nü falan filan yani.
bir sürü
Victoria'nın taht süresini geçti böyle bir sürü.
kaç 69'du değil mi Victoria'nınki de bununki daha fazlaydı.
Ne daha fazla. Ha.
Ya bu da tamamen şansa tahta geçti ya.
Ha.
Amcası tahttan çekildi, babası tahta geçti. Yoksa normalde buna sıra gelmiyor.
Amca biliyorsun sonra Paris'e taşınıyor falan.
Amca zaten eski Nazilerden.
Of tam İlber Ortaylı'ya gelecek şimdi.
Hiç boş verdi de iyi gidiyor.
Aynen.
Daha iyi yani.
<laughs> Aman Paris'te biliyoruz ne yaşadığını.
Yani hayır şimdi. O Edward dedim onun adı.
O parti senin, bu parti benim falan diyor.
Edward dedim onun adı.
<laughs> İşte şey ziyarete gel.
Edward. Atatürk'e de ziyarete geldi. Ay efendim o Edward denen adam tam bir Nazi şeydi.
Tam geç geç. Şşt, oğlum kadının oğlu <laughs> 80 yaşında tahta çıktı lan.
Ya o çok komik değil mi?
Ya bak anneler nasıl çocuklarına şey yapıyor.
Kanser olmuş.
Allah şifa versin dedi.
<laughs> Şey yapıyorlarmış.
Hani şey ulan var ya bak bu <laughs> komplocular kadar kolpacı yok ya.
Hakikaten bak komplocular kadar kolpacı yok. Hani şey kraliyet ailesinde kanser olan tek bir isim bile yok. Ne oldu?
Ve oldu adam. Cenazesini şey planlıyorlarmış şimdi.
Aa, o derece mi?
Vallahi ya bugün bir tweet gördüm. Cenazeyi planlıyorlarmış. Yani gidici <laughs> dayı gidici.
Vay arkadaş, o da çok kötü bir şey lan, düşünsene.
2 senedir
Hatta sen mi şey yapıyorsun? Yok bunu çağırma, bu beni bunu sevmem falan.
hiçbir fikrim yok. Yani öyle de yapıyorlar ve bu gelsin bu gelmesin bunu görmeyeyim.
Öyle mi yapıyorlar acaba? Aynen.
Hayır efendim. İyice şeye döndük.
<laughs> Celal Şengör gelsin falan.
Ya. Muhteşem. Muhteşem.
Mükemmel 500 bin kitaplık kütüphane falan.
Kütüphane. Adam 80 kaç yaşında? 80 küsür oldu mu?
Ya 70 küsürde şeyde çıktı, tahta çıktı yani, çıkabildi evet.
70 küsürde tahta çıkabildi. Yani iddia ediyor. Ben hala şey yaptılar değil mi ona?
<laughs> İddia ediyor. Tabii canım, korona iş.
Değil mi? Ama bir sene sonra. Bir sene bayağı bayağı.
Aa, tabii öyle. Hepimiz pişilerimizi yerken izledik ya böyle.
Aa doğru.
Şampiyonlar Ligi marşını dinledik.
Düşünsene o arada ölüyormuş adam.
Olabilir. Ya var böyle şey.
<laughs> Yaşlılıkta ölürdü.
Var böyle şeyler.
Var var onlar. Böyle şeyler var İhsan'cığım biliyorsun.
Yani.
Yaşanıyor böyle şeyler.
O zaman çağımızın bir süper annesine daha geçelim.
Kime geçiyoruz?
Kaynana Semra.
Kaynana Semra çok ilginç bir kişiydik ya.
Evet.
Çok iyi kişilikti.
Bak o da yine Rabiot'nun annesi gibi.
Semra Türkoğlu'ydu.
Evet.
Oğlunun adını Ata koymuştu.
Evet. <laughs>
Atatürkoğlu. Böyle bir detayı biliyordum ben. O programı hiç izlemedim. Ama daldan dala, daldan dala, dal dal şarkısı vardı. Bilenler bilir.
Ya ve düşün, daha şey <laughs> internetin olduğu bir dönem değil bu.
Hatırlar. Aynen internetin arkaik kaldığı dönemler.
Düşünsene Reels falan filan olsa bu devirde şöyle bir sene düşerdi böyle Reels'leri önümüze.
2006 falan, 2004, 2005. Oy oy var ya. Ha, Time'da böyle sürekli yeter, yeter.
Çık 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 çık. Evet. Evet, bizi bu arada takip edin hazır Reels, Shorts falan <laughs> demişken.
Aynen bir sürü video yapıyoruz. Reels'lara like atmıyoruz. Ben görüyorum.
Niye atmıyorsunuz sahi arkadaşlar, paralı değil ki ya bu, <laughs> ücretsiz yani.
Anneniz mi engel oluyor?
<laughs> Hayat, sizin de annenizle ilgili sorunlarınız mı var, nedir?
<laughs> Bu mudur yani? Biz o kadar emek veriyoruz.
Bahsedin, gelip burada onu da konuşalım yani.
Onu da konu.
Anneniz like atmanıza mani oluyorsa.
Diyorsa gelip konuşalım.
Aynen.
Annenizle konuşalım.
Bak burada Rabiot'nun annesini nasıl <laughs> konuşuyorsak önce bir Semra Hanım'a gelelim.
Onu da konu geliyoruz. <laughs> Finalde ona geliyoruz. Semra Hanım
Evet, ya üzücü bir olay sonrasında oğlu hayatını kaybetti falan.
oğlu hayatını kaybetti.
O yüzden çok espri yapmadan
Da yani şey o ben sadece o programla ilgili espri yapacağım.
<laughs> uyarayım, çok yapma.
Çok saçma bir programdı.
Evet. Neydi orada değil mi? Çocuk bu arada biliyorsun bizim hemşerim hem Bayrampaşa hem şey yani tam yani uyan bir
Öldü öldü. Ha şey tam Arnavut muydu o?
bilmiyorum işte Rumeli ne hepsi işte yani.
Rumeli ha ne hepsi Arnavut diyor.
Anladın? Ha,
<laughs> Kendi de Kosovalı olduğu için. Neyse ama Arnavut değil. Konuya geri dönelim. Yani Semra teyze çok baskın bir karakterdi. Televizyon yani şimdi Reel dediğin gibi az önce Reels'lar falan olsaydı o dönem sosyal medya olsaydı Kusturana kadar içerik yaparlardı.
evet.
Öyle bir programdı. Neydi? Gelin olur musun? Evet.
Hmm.
Kimle evlendiriyorlardı onu?
Orada şey mi yani kaynana mı karar veriyordu kimle evleneceğine?
Sinem'le mi? Yok. Ya şöyle bir şey, çok hayal meyal hatırlıyorum diyorum.
Yoksa <laughs> ortak karar mıydı?
Hiç izlemedim şeylerden hani böyle televizyonda denk gelmişsindir geçerken.
Bu şeyden sonraydı değil mi? BBG'den sonra ama o kuşak yani o saçmalık kuşağı.
Ondan sonraydı bu. Aynı kuşak. BBG'den önce şey vardı galiba. Dokun Bana vardı.
Yok o da sonraydı.
Sonra mıydı önce miydi? Neyse o araydaydı.
Evet sonra sonra. Evet.
Böyle üst üste geldiler hatta.
Şarkı yapmıştı ya kız dokun bana diye böyle hatırlıyor musun?
Ha işte. Ha doğru. İşte BBG, Dokun Bana, Gelinim Olur Musun?
Koy o şarkıyı buraya. Evet.
O 2004.
Neydi? Tarık. Ne Tarık?
Of Deli Gönül Tarık.
Of <laughs> Tarık. Filozof vardı bir tane.
Dese de of Deli Gönül Eray.
Allah'ım ya.
<laughs> B 0 05 Melih.
Kimler filozof?
Yok 05 Edi vardı. Fenerli. Fenerler onu <laughs> Bir gün bunu da konuşalım bak.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi?
2000'lerin başını.
Bizim bugünlerde yani artık şu yaşımızda pek çok şeyi hafızamızda tutamamızın nedeni hafızamızın şunlarla dolu olması.
Bu çöpler, bir sürü çöp bilgi var hafızamızda, doğru diyorsun.
Keşke böyle ara ara böyle atabilsek, yer açsak böyle şeyde bellekte yer açsak yeni şeylerle de olsun.
Kontrol alt delete yapıp da silsek onu kontrol shift delete yapıp silsek. Çöp kutusunda işte nerede gelecek hadi.
Bir yaştan sonra zamanın daha hızlı geçtiğini düşünmemizin nedeni de bu ama çok apayrı bir konu, hiç girme oraya.
Neyse konu oraya gelmesin.
Aynen.
Biz goy goyumuzu yapalım.
Evet, Semra Hanım'dan evet.
Semra teyzedeydik. Oğlunu sürekli baskı altında tutuyordu. Benim hatırladığım. Yani magazin programlarına denk geldim.
Ya evet canım işte aynen.
Yani kızla evlenme sen Sinem miydi galiba öyle.
Neyse bilmiyorum da köşe yazarlığı falan yazıyordu lan sürekli. Düşünsene siyaset yerine köşe yazarları şey yazıyordu.
Öyle onları hatırlamıyorum. Ha şey bunları yazıyordu.
Semra Hanım'ı falan yazıyordu.
O satıyordu o zaman da o satıyordu. Millet de ona şey yapıyordu. Öyle bir kadındı. Oğlunun üzerine çok baskı vardı. Millet de çok şey yaptı hani. Sen atanın üzerine çok baskı yapıyorsun falan. Ya, sanki çok umurumdaymış gibi. Millet onu konuşuyordu. İşte 2004 falan, 2003-2004 civarı. Öyle bir program oldu.
O kadar oldu mu lan vay arkadaş.
Oldu ya. Nereden nereye?
<laughs> Hakikaten ya.
Neyse son bayana geliyoruz.
Gelelim Rabiot'un anasına.
Rabiot'nun anası. Elinde maşası. Yok makası.
<laughs> Neydi, Veronica mıydı?
Veronique.
Veronique. Veronique tabii Veronique.
Veronique Rabiot.
Veronique Rabiot.
Senden duygularını alalım bu bayana karşı.
Abi ben yani Rabiot <laughs> niye bu kadar bulunmaz Hint kumaşı? Önce onu anlamadım.
Hakikaten ya.
Hadi onu geç. Hani futbol <laughs> konuşmuyoruz nasılsa. Abi ben esas şeyi anlamadım. Yani bir profesyonel futbolcu işte ne bileyim Juventus'lara kadar falan çıkmış profesyonel bir futbolcu nasıl olur da bu denli yakın bir aile bağı olduğu kişiyi
Böyle saçma sapan ilişki içine.
şeyi atar şey olarak yani temsilcisi olarak atar ve görevlendirir.
Menajer olarak.
Bu da yani hele hele bu çağda bana biraz saçma geldi. Gelinen noktada hani ne Madrid ne Manchester'a gidebildi, ne güya Barcelona'ya gidiyordu oraya gidemedi.
İçinde patladı.
Ne Galatasaray'a geldi. Ha belki şimdi şey diyorlar. İşte hala Galatasaray'a gelme ihtimali ama tabii hani şeyde artık oynamayacak.
Ya şöyle bir şey var. Bu adam sözleşmesi yok.
Ocağa kadar ama.
Boşta olduğu için Ekim'in 15'ine kadar bir yerle anlaşabiliyor.
Yani şu an Tamam anlaşabiliyor da
Öyle bir sözleşme var. Yani şimdi gider Juventus'la da anlaşır, Barcelona'yla da anlaşır, Manchester'la yok, onda oynayamaz.
ama şampiyon ama oynayamayacak.
Yok, sadece ligde oynar.
Evet biliyorum. Biz 10
Ocağa kadar. Şu anda kimse alacağı adamı oynatamıyor Avrupa kupalarında.
evet yani 13 Eylül'e kadar da Türkiye'de devam ediyor.
Evet.
Sağ olsun Rabiot'nun annesi, bilmiyorum gerçi hala anlaşmak üzere deniyor da belki de bizi 30-40 milyon dolar masraf, pardon euro masraftan ya bunlar ne dehşet paralar ya.
Yok, bitti o iş galiba. Ya da bizimkiler daha ucuza. Euro. Çok çok ben aklım almıyor. Kim nasıl verebiliyor? Hele ki Türkiye'deki ekonomik bir de kriz var derler.
Yani biz kriz falan böyle evde kahve yapıp dolaşıyoruz falan ya.
Mehmetcan bizim sevgili arkadaşımız Mehmetcan dedi mi bir de kriz var derler.
Evet bir de kriz var derler. Ne krizi ya?
<laughs> Kendisini buradan andık. Yani bu kadın şey Messi'nin de galiba babasıydı şey. Menajeri ama Messi abi, Messi'den bahsediyoruz.
Ya bir sürü var.
Adam
Eski bir futbolcunun da babasıydı.
<laughs> İsim verip rencide etmek istemiyoruz.
<laughs>
Neyse konu oralara gelmesin. Ama burada annesi devrede, hani hiç beklemezsin. Genelde kadınlar böyle şeylerle çok ilgilenmez. İlgilenenler de profesyonellerdir.
Ya yok ben şeye takmış durumdayım. Aileden biri niye bu kadar dahil edilir bu sürece?
Ya işte Messi'de vardı dediğim gibi ama bu kadar da saçmalık abi.
Yani bu hani ya orada Messi yönetiyordur babasını abi.
Yok onu istedim.
Burada besbelli <laughs> kadın yani bayağı kadın sultan gibi böyle yönetiyor yani.
Ha. Yani Kösem Sultan 2.2.0 Veronique Sultan diyebilir miyiz?
Veronique Sultan. Veronique Sultan. Evet.
Deriz.
Rabiot'un adı neydi?
Hiçbir fikrim yok.
Rabiot bizim için Rabiot.
Rabiot.
Rabiot ve Rabiot'nun annesi.
Aynen.
Evet.
Yani elinde de makası.
Aynen.
Andaç'ın dediği gibi.
O sana bir önerim olmuştu sabah. Ben yerinde olsam onu düşünürdüm.
Hangisini?
Sosyal medyaya yönelik.
Neyse video bitince söyle, unuttum şu anda o kadar.
<laughs> Gelip kulağına söyleyeyim mi?
Yok şimdi kalkacaksın, onun şeyi bozulacak.
Tamam. Tamam peki tamam.
Gerek yok.
Neyse velhasıl kelam yani bu programda ne anlatmak istiyoruz?
Transfer olmadı. Belki de olacak.
En başta da söylemişti bu kadar müdahale olmayın, müdahale etmeyin falan filan.
Evet. Çoluğunuzu çocuğunuzu eğitin, düzgün eğitin.
Evet.
Hem kızınızı hem oğlunuzu düzgün eğitin.
Evet. Evet. Ve evet.
Kendi kararlarını kendi alabilsin. Başka karar alacaksa da profesyonellere danışsın.
Evet. Ve Eva Neva dünyanın en zeki çocuğu değil arkadaşlar.
Aynen.
Çocuklarınıza da öyle Einstein muamelesi yapmayın. O 40 bazıları değil yani sonuçta şöyle bir şey var.
Bazıları da geri zekalı olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Ortalama.
Einstein yani milyonda milyarda bir çıkıyor.
Bildiğimiz tarihte bir tane Einstein var yani.
Ya, ha işte Mozart var, Einstein var, birkaç tane var böyle. O yüzden öyle çok anlam yüklemeyin.
Çok zorlama.
Çocuklarınızı tabii sevin de öyle benim çocuğum işte bıraksalar üf.
Bokunu da çıkarma. Yo.
Yani Wagner gibi besteler yapacak.
En fazla aynen bana da şuradan iki alsana.
Elma düşse şeyi bulacak, yer çekimi.
Sigara reklamı yapmıyorum. Aynen.
Peki niye yer çekimi de gök itimi değil?
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. <laughs> Rabiot'nun annesine de sevgilerimizi iletiyoruz.
Aynen.